Ve parmaklarımın ucunda son derece sakınımlı ilerleyerek bir zamanlar sırtıma saplanan kamadan öylesine korkuyor, öylesine ürküyordum ki, Carmichael'in kulağına eğilip karşı cinsin boş gururuna ya da daha az gücendirici bir sözcükle kendine özgü tuhaflıklarına diyelim, burukluk duymadan gülebilmeyi öğrenmelisin diye mırıldandım. Çünkü başın arkasında kişinin kendisinin hiçbir zaman göremeyeceği bir şiling büyüklüğünde bir nokta vardır. Bir cinsin öteki cinse yapabileceği en iyi hizmetlerden biri budur. Başın arkasındaki bir şiling büyüklüğündeki noktayı betimlemek. Kadınların Juvenal'ın yorumlarından, Strindberg'ün eleştirilerinden ne çok şey kazandıklarını bir düşünün. Erkeklerin en eski çağlardan beri ne büyük bir sevecenlik ve ustalıkla kadınlara başlarının arkasındaki kara noktayı işaret ettiklerini düşünün. Eğer Mary çok yürekli ve dürüstse karşı cinsin arkasına geçip orada gördüklerini bize söylemelidir. Kadınlar bir şiling büyüklüğündeki o noktayı betimlemedikçe erkeğin bir bütün olarak görüntüsü hiçbir zaman çizilemez. Mr. Woodhouse ve Mr. Casaubon o büyüklükte ve o yapıda noktalardır. Kuşkusuz aklı başında hiç kimse başkasını, karşı cinsi amaçlı olarak alaya almaya ve küçük düşürmeye yüreklendirmez. Yazın bu tutumla yazılanların yararsızlığını ortaya koyar. Doğrucu ol yeter diye öğütlenebilir ve çok şaşırtıcı ölçüde ilginç olacaktır. Güldürü türü zenginleşir. Yeni gerçekler ortaya çıkartılır. Yeniden bakışlarımı sayfaya çevirme zamanı gelmişti. Mary Carmichael'ın ne yazabileceği ya da yazması gerektiği üzerine varsayımda bulunmak yerine gerçekten neler yazmış olduğunu görmek daha iyi olacaktı. Böylece okumaya koyuldum. Başlangıçtaki bir takım itirazlarımı anımsadım. Jane Austen'ın cümlesini parçalamış ve böylelikle keskin kulağım, ince zevkimle övünme olasılığını elimden almıştı. Çünkü aralarında hiçbir benzerlik noktası olmadığını kabul etmişsem, evet evet bütün bunlar çok güzel ama Jane Austen senden çok daha iyi yazıyordu demenin bir yararı yoktu. O daha da ileri gidip diziliş düzenini, alışkın olduğumuz sıralamayı bozmuştu. Belki de bunu farkına varmadan yapmış, eğer bir kadın gibi yazdıysa her kadının yapacağı gibi olayları kendi doğal sırasına göre ardarda dizmişti. Ama sonuç şaşırtıcıydı. Kişi yükselen bir dalga, ilerideki köşenin ardında yaklaşan bir dönüm noktası göremiyordu. Bu nedenle ne duygularımın derinliğini ne de insan yüreği konusundaki geniş bilgimi övünme konusu yapabilmiştim. Çünkü ne zaman aşk ya da ölüm konusunda olağan şeyleri olağan yerlerinde hissetmeye kalkışsam o sinir bozucu yaratık beni asıl önemli nokta biraz ilerideymiş gibi birden kapıp çekiyordu. Böylelikle Mary Carmichael temel duygular, insanlığın ortak yanı, insan yüreğinin derinlikleri konusundaki etkileyici cümlelerimi nedenle akıllı görünsek de gerçekte çok insancıl, çok derin ve ciddi olduğumuzu destekleyen tüm öbür cümleleri oluşturmamı olanaksız kılmıştı.
Tam tersine ciddi, derin ve insancıl olmak yerine kişinin kafaca tembel ve üstelik gelenekçi olabileceğini ki bu düşünce çok daha az baştan çıkarıcı hissettirmişti. Ama ben okumayı sürdürdüm ve bir takım gerçekleri saptadım. Mary Carmichael'ın bir dahi olmadığı açıkça belliydi. Büyük öncüleri Lady Winchilsea, Charlotte Bronte, Emily Bronte, Jane Austen ve George Eliot'un bilgelikleri, parlak zekaları, coşkun şiirsellikleri ve ateşli imgelemleriyle doğa sevgileri onda yoktu. Dorothy Osborne'un ezgisel uyumu ve ağırbaşlılığıyla yazamıyordu. Gerçekte kitapları hiç kuşkusuz 10 yıla kadar yayıncılar tarafından yeniden kağıt hamuruna dönüştürülecek akıllı bir kızdan başka bir şey değildi. Ama yine de yarım yüzyıl öncesinde bile ondan çok daha yetenekli kadınların sahip olmadığı belli avantajları vardı. Erkek artık onun gözünde düşman taraf değildi. Zamanını onlara çatmakla geçirmesi gerekmiyordu. Çatıya tırmanıp kendisinden esirgenen gezmeye, deney kazanmaya ve dünya ile insanlar konusunda bilgi edinmeye duyduğu özlemle huzurunu kaçırması da gerekmiyordu. Korku ve nefret tümüyle yok olmuş görünüyordu ya da bunların izi yalnızca abartılmış bir özgürlük sevincinde karşı cinsi ele alışındaki romantik olmaktan çok kınama ve eleştirme yolundaki eğilimde kendini ortaya koyuyordu. Bir kadın romancı olarak kimi yüksek düzeyde doğal avantajlardan yararlandığından kuşku yoktu. Çok geniş istekli ve bağımsız bir duyarlılığı vardı. Belli belirsiz bir dokunuşa bile karşılık verebiliyordu. Henüz boyatmış bir bitki gibi karşısına çıkan her bir görüntüyle ve her bir sesle beslenebiliyordu. Büyük bir incelikle ve şaşırtıcı biçimde hemen hemen hiç bilinmeyen ve saptanmamış şeylere de uzanıyordu. Küçücük şeylere rast geliyor ve belki de bunların öyle pek de küçük şeyler olmadıklarını gösteriyordu. Saklı şeyleri ortaya çıkartıp kişiye bunları saklamaya ne gerek olduğunu düşündürtüyordu. Bir Thackeray'in ya da bir Lamb'ın en küçük kalem oynatışının bile kulağa hoş gelmesini sağlayan geniş bir soyun desteğinden yoksun ve becerisiz olmasına karşın ilk büyük dersi iyice kavramış diye düşünmeye başladım. Bir kadın olarak ama kadın olduğunu unutmuş bir kadın gibi yazıyordu ve bunun sonucunda sayfaları cinsiyet ancak kendinin bilincinde olmadığı zaman ortaya çıkan garip bir cinsel kimlikle dolup taşıyordu. Bunların tümü olumluydu. Ama geçici ve kişisel olandan kalıcı bir yapı inşa etmedikçe duyarlılıktaki yoğunluk ve algılamadaki incelik hiçbir işe yaramaz. Bir durumla karşı karşıya gelene kadar bekleyeceğimi söylemiştim. Ve bununla zorlayarak ve zorlanarak birçok şeyi çağrıştırıp bir araya getirirken yalnızca yüzeyde gezinmeyip derinlere baktığını kanıtlayana dek beklemeyi kastediyordum. Belirli bir noktaya varınca işte bütün bunların anlamını insanları fazla zorlamadan göstermenin tam sırası diyebilmeliydi.
Ve birçok şeyi çağrıştırmaya başladığında bu hızlanma nasıl da açıkça görülür. Önceki bölümlerde oraya buraya serpiştirilmiş, belki de önemsiz sayılabilecek yarı unutulmuş şeyler belleğimizde canlanmaya başlardı. Ve olduğunca doğallık içinde piposunu içen ya da dikiş diken birine varlığını hissettirecek ve o yazmasını sürdürürken kişi kendini dünyanın tepesine çıkmış, dünyanın ayakları altına görkemli bir biçimde serilişini görüyor sanacaktı. Hiç değilse denemiş. Onun bu sınava hazırlanışını izlerken piskoposların ve dekanların, doktorların ve profesörlerin, baba erkillerin ve pedagogların tümünün ona uyarılar ve öğütler savurduklarını gördüm. Ama onun bunu görmemiş olmasını umut ettim. Onu yapamazsın, bunu yapmamalısın. Çimenliğin üzerinde yürümeye yalnızca öğrencilere ve öğretmenlere izin vardır. Hanımlar tanıtma mektubu olmadan içeriye alınmazlar. İlerisi için ümit vaat eden zarif hanım romancılar bu tarafa lütfen. At yarışlarında parmaklıkların gerisindeki kalabalığın yaptığı gibi ona bağırmayı sürdürürler ve onun sağa sola bakmadan engeli aşması gereklidir. Lanetlemek ya da gülmek için durursan her iki durumda da kaybedersin, dedim ona. Duraksayıp beceriksizlik gösterirsen mahvolursun. Tüm paramı ona yatırmış gibi yalnızca yapacağın sıçramayı düşün, dedim ve engeli bir kuş gibi aştı. Ama bunun ardında bir engel daha, onun da ardında başka bir engel vardı. Dayanma gücü olduğundan kuşkuluydum. Çünkü alkışlar ve bağrışmalar sinirleri yıpratıyordu ama o elinden gelenin en iyisini yaptı. Mary Carmichael'ın ilk romanı, oturma odası olarak kullandığı yatak odasında yazan, zaman, para ve rahatlık gibi gerekli şeylerden yoksun, adı sanı duyulmamış bir kız olduğu göz önüne alınacak olursa o denli kötü sayılmaz diye düşündüm. Son bölümü okurken insanların burnu ve açıkta kalan omuzları yıldızlı bir göğe karşı çırılçıplaktı. Çünkü biri salonun perdelerini çekip açmıştı. Mary Carmichael'la bir yüzyıl daha tanıyın. Kendine ait bir odayla yılda 500 pound verin. Düşüncelerini istediği gibi ifade etmesine de izin verin ve şimdiki yazdıklarının yarısını atın. İleride bir gün daha iyi bir kitap yazacaktır diye düşündüm. Mary Carmichael'ın kitabı Life's Adventure'ı rafın sonuna yerleştirirken bir yüzyıla kadar o bir ozan olacaktır dedim. Ertesi gün bir Ekim sabahının ışıkları tozlu demetler halinde perdesiz camlardan içeriye sızıyordu ve sokaktan trafiğin uğultusu yükseliyordu. Londra yeniden kendini toparlayıp silkiniyordu. Fabrikalar harekete geçmiş, makineler çalışmaya başlamıştı. Bütün bu okuduklarımdan sonra pencereden bakıp Londra'nın 26 Ekim 1928 sabahında ne yaptığını görmek baştan çıkartıcıydı. Ve Londra ne yapıyordu?
Görünüşe bakılırsa kimse Antony ile Kleopatra'yı okumuyordu. Londra Shakespeare'in oyunlarıyla hiç mi hiç ilgili değildi. Hiç kimse kurmaca yazının geleceği, şiirin ölümü ya da ortalama kadının kendi düşüncelerini eksiksiz ifade edebilecek bir düz yazı biçimi geliştirmesi konularına aldırış etmiyordu. Bunlarla ilgili görüşler tebeşirle yaya kaldırımlarına yazılacak olsa kimseler durup okumazdı. Aceleci ayakların soğukkanlılığı yazılanları yarım saat içinde silerdi. İşte ayak işlerine bakan bir çocuk. Biraz ileride köpeğini kayışından tutmuş gezdiren bir kadın. Londra sokaklarının büyüleyici yanı hiç kimsenin birbirine benzememesidir. Sokaktakilerin her biri kendi özel işinin peşinde gibidir. Ellerinde çantaları, işe gidenler, parmaklıklara sopa sürterek yürüyen aylaklar, sokakların onlar için kulüp odaları yerine geçtiği, at arabalarındaki insanlara seslenen, kendilerine sorulmadan bilgiler veren konuşkan, güler yüzlü kişiler. Yoldan geçenlerin birden kendi bedenlerinin yaşlanışını anımsayarak şapkalarını çıkardıkları cenazeler ve yavaşça evinin merdivenlerinden inip nasılsa şahane bir kürk mantoyla bir demet menekşe edinmiş koşuşturan bir kadınla çarpışmamak için duraksayan seçkin bir beyefendi. Tümü birbirinden ayrı, kendisiyle meşgul, kendi işinin peşinde. Tam o anda Londra'da sık sık olduğu gibi gidiş gelişler tümüyle kesilip sokak sakinleşti. Sokaktan ne bir araba ne de bir yaya geçiyordu. Bu duraklama ve askıya alınma anında sokağın sonundaki çınar ağacından bir yaprak kopup yere düştü. Sanki bir işaret, nesnelerdeki kişinin görmeden geçtiği bir güce yönelen bir işaret verilmiş gibiydi. Bir nehri gösteriyordu sanki. Şu köşeden kıvrılıp yokuş aşağı görünmeden akan, akarken insanları peşi sıra sürükleyen ve tıpkı Oxbridge'deki nehrin kayığı içinde talebeyi ve ölü yaprakları alıp götürmesi gibi bu insanları girdabına alıp götüren bir nehir. Şimdi sokağın karşı tarafından bu tarafına deri çizme giymiş bir kız ve ardından da bordo pardesülü genç bir adamı getiriyordu. Bir de taksi getiriyordu ve her üçünü penceremin altında bir noktada bir araya getirdi. Taksi burada durdu. Kızla genç adam da durdular. Taksiye bindiler. Sonra da taksi başka bir yerdeki akıntıya kapılmış gibi süzülüp gitti. Bu oldukça olağan bir görüntüydü. Garip olan imgelemimin onu donatışındaki ritmik düzendi. Aynı taksiye binen iki kişinin olağan görüntüsünün, görünüşteki hoşnutluklarından bir şeyler iletebilme gücüne sahip olmasıydı. Taksinin dönüp gözden kayboluşunu izlerken yoldan yürüyerek gelen iki insanın köşede buluşması aklı rahatlatıyor galiba diye düşündüm. Belki de son günlerde yaptığım gibi cinslerden birini öbürünkünden tümüyle ayrı düşünmek çaba gerektiriyordu.
Aklın bütünlüğünü bozuyordu. Şimdi iki insanın bir araya gelip bir taksiye binmelerini görmekle o çaba bitmiş ve o bütünlük yeniden kurulmuştu. Başımı pencereden içeriye çekerek beyin her şeyimiz tümüyle ona dayanmasına karşın onunla ilgili hemen hemen hiçbir şey bilmediğimiz gerçekten çok esrarengiz bir organ diye düşündüm. Neden kimi etkiler sonucunda bedende oluşan gerginlikler benzeri ayrılıkların ve bölünmelerin zihinde de ortaya çıktığını hissediyordum. Aklın bütünlüğü derken kişi neyi kastediyor diye düşündüm. Aklın belirli bir an, belirli bir noktada yoğunlaşmayı sağlayan öylesine büyük bir gücü vardı ki, görünürde tek bir varoluş biçimi olamazdı. Örneğin kişi kendini aşağıdaki insanlardan ayırıp onların dışında yüksekteki bir pencereden onlara bakarken kendini düşünebilir. Ya da bir haberin okunmasını bekleyen bir kalabalığın içinde öbür insanlarla bir arada aynı şeyleri düşünebilir. Daha önce verdiğim annesi yoluyla geçmişi düşünen kadın örneğinde olduğu gibi anneler ya da babalar yoluyla geçmişe dönüp düşünebilir. Kişi kadınsa örneğin Whitehall'dan aşağıya yürürken o uygarlığın doğal kalıcısı olmasına karşın birden olayın dışında kalan yabancı ve eleştirici bir insana dönüşmesi yüzünden bilincinde oluşan beklenmedik bir kopyalamayla şaşkınlığa düşer. Aklın hiç durmadan odak noktasını değiştirip dünyayı farklı bakış açıları içinde gördüğü açıktır. Kendiliğinden edinilmiş olsalar bile bu zihinsel konumların kimisi öbürlerinden daha az rahatlatıcı görünürler. Belirli bir zihinsel konumda devam etmek için kişi bilincine varmadan bir şeyleri frenler ve yavaş yavaş bu bastırma bir çabaya dönüşür. Ama kişinin çaba göstermeden sürdürebileceği bir zihinsel konum olabilir. Çünkü bunun için bir şeyleri frenlemek gerekmez. Pencereden çekilirken belki de bu onlardan biri diye düşündüm. Hiç kuşkusuz ben o çiftin taksiye binişini gördüğümde akıl sanki ikiye ayrılmış da sonradan doğal bir kenetlenmeyle bir araya gelmiş gibi olmuştu. Bunun belirgin nedeni iki cinsin birlikte hareket etmelerinin doğallığı olabilirdi. Kişi kadının ve erkeğin birlikteliğinden en büyük doyumun, en katışıksız mutluluğun doğduğu kuramından yana akıl dışı ama çok derin bir içgüdüye sahiptir. Ama taksiye binen iki kişinin görüntüsü ve bunun bana sağladığı doyum aynı zamanda beni bedenlerdeki cinsiyet farklılığı gibi zihinlerde de iki ayrı cinsin var olup olmadığını ve katışıksız bir doyumla mutluluğu sağlamak için onların da bir araya gelmek isteyip istemediklerini sormaya yöneltti. Ve amatör bir anlayışla ruhun biri eril, biri dişil iki gücün içinde bir arada var olacağı bir tasarım çizmeye koyuldum. Erkeğin aklında erkek kadına baskın çıkıyor, kadınınkinde ise kadın erkeğe baskın çıkıyor. Her ikisi bir arada uyum ve tinsel işbirliği içinde yaşarlarsa normal ve rahat bir ruh hali ortaya çıkar.
Kişi erkekse aklının kadın olan bölümü de etken olmalıdır ve bir kadın da aynı ölçüde içindeki erkekle ilişkide bulunmalıdır. Söylerken bunu kastetmişti. Ancak bu iç içe geçme gerçekleştirilirse akıl tam anlamıyla verimli olabilir ve tüm gücünü kullanabilir. Belki de katışıksız eril olan bir zihin yine katışıksız dişil olan bir zihin gibi yaratıcı olamaz. Ama kişinin kadınsı erkek ya da tam tersine erkeksi kadın derken neyi kastettiğinin incelemesi iyi olurdu diye düşündüm. Bir iki kitabı gözden geçirmek için durduğumda. Hiç kuşkusuz Coleridge üstün bir akıl çifte cinsiyetli olmalı derken kadınlara karşı özel bir yakınlığı olan, onların davasına inanıp kendini onların yorumuna adayan bir akıl demek istememişti. Belki de çifte cinsiyetli bir akıl bu ayrımı yapmaya tek cinsiyetli bir akıldan daha az eğilim gösterir. Coleridge çifte cinsiyetli aklın daha titreşimli ve geçirgen olduğunu, duygulanımları engellemeden dışarı vurduğunu ve doğal olarak yaratıcı, akkorlaşmış ve bölünmez olduğunu belirtmek istemiş olabilir. Shakespeare'in kadınlar için ne düşündüğünü söylemenin olanaksızlığına karşın kişi tipik çift cinsiyetli, kadınsı, erkeksi akla örnek verebilmek için Shakespeare'e dönüyor. Cinselliği özel olarak ve ayrı biçimde ele alarak düşünmemek tümüyle gelişmiş aklın belirtilerinden biri ise o konuma erişmek şimdi her zamankinden çok daha güç. Bu noktada yaşayan yazarların kitaplarına geldim ve şöyle bir durup bu gerçeğin uzun zamandır aklımı karıştıran bir şeyin kökeni olup olmadığını merak ettim. Hiçbir çağ bizimki denli cinsiyet bilincini tiz bir sesle dile getirmemiştir. Erkeklerin kadınlar üzerine yazdıkları British Müze'deki onca kitap bunun kanıtıdır. Kadınlara oy hakkı verilmesi hareketi bundan sorumlu tutulabilir. Bu hareket erkeklerde görülmemiş bir kendini kanıtlama tutkusu uyandırmış, kendilerine meydan okunmuş olmasaydı zahmet etmeyecekleri bir işe kalkışarak kendi cinslerinin ve özelliklerinin önemli üzerinde durmalarına yol açmış olmalı. Kişi bir meydan okuma karşısında bu birkaç kara şapkalı kadın tarafından yapılmış bile olsa hemen misillemeye girişir. Üstelik daha öncesinde hiç meydan okumayla karşılaşmamışsa aşırı bir misillemeye girişir. Belki de burada bulduğumu sandığım bazı özelliklerin nedeni budur diye düşünerek eleştirmenlerin hakkında iyi şeyler düşündükleri olgunluk çağındaki Mr. A'nın yeni romanını elime aldım. Kitabı açtım. Yeniden bir erkeğin yazdıklarını okumak gerçekten iç açıcıydı. Kadınlarınkinden sonra öylesine dolaysız, öylesine açık seçik ki. Büyük bir düşünce özgürlüğü, kişisel bağımsızlık ve kendine güven sergiliyordu. Kişi bu iyi beslenmiş, iyi eğitilmiş, hiçbir zaman engellenip karşı çıkılmamış. Aksine doğduğu günden beri istediği yöne uzanabilme hakkına tümüyle sahip olmuş özgür aklın karşısında rahatlıyordu. Her şey çok hayranlık uyandırıcıydı. Ama birkaç bölüm okuduktan sonra bana sanki sayfaların üzerine düşmüş bir gölge varmış gibi geldi. Bu düz siyah bir sütundu.
I, İngilizce ben harfinin biçimini andıran bir gölge. Kişi onun gerisindeki görüntüye şöyle bir göz ucuyla bakabilmek için bir o yana bir bu yana koşturmak zorundaydı. Geridekinin yürüyen bir kadın mı yoksa bir ağaç mı olduğundan pek emin olamıyordum. Kişi durmadan ay harfine geri dönmeye zorlanıyordu. Sonunda aydan bıkıyordu. Oysa bu ay son derece saygındı. Dürüst ve mantıklıydı. Bir ceviz kadar sertti ve yüzyıllardır iyi bir öğretimle ve iyi beslenmeyle cilalanmıştı. Bu ayı yürekten sayıp ona yürekten hayranlık duyuyorum ama bu noktada bir şeyler ararcasına bir iki sayfa çevirdim. İşin en kötü yanı ay harfinin gölgesindekilerin tümü sis gibi biçimden yoksundu. Bu bir ağaç mı? Hayır, bir kadın. Ama kıyıda yürüyen Phoebe'yi izlerken adı buydu. Bedeninde bir tek kemik bile yok diye düşündüm. Sonra Alan yerinden kalktı ve gölgesi hemen Phoebe'yi ortadan yok etti. Çünkü Alan'ın görüşleri vardı ve Phoebe onun görüşlerinin seline batıyordu. Ve tabii Alan'ın tutkuları vardı. Dönüm noktasının yaklaştığını sezerek sayfaları birbiri ardından çevirdim ve işte dediğim çıkmıştı. Bu çatışma kumsalda, güneşin altında meydana geldi. Çok açıkça yapılmıştı. Kaba bir çaba sonucu oluşmuştu. Bundan daha yakışıksız bir şey olamazdı. Ama amayı fazla sık kullanmıştım. Kişi ama demeyi sürdürmemeli. Kişi bu bir yolunu bulup cümlesini yitirmeli diye çıkıştım kendime. Bitireyim mi? Ama sıkıldım. Ama neden sıkılmıştım? Biraz ay harfinin baskınlığından. Biraz kıyıdaki dev ağaç gibi gölgesine kuraklık saçmasından sıkılmıştım. Orada hiçbir şey büyüyüp gelişemezdi. Biraz da anlaşılmaz bir nedenden sıkılmıştım. Mr. A'nın aklında yaratıcı erkin çeşmesini tıkayıp dar sınırlar içine sokan bir engel, önleyici bir neden varmış gibiydi ve Oxbridge'deki yemeği, sigara külünü ve Manx kedisini, Tennyson ve Christina Rossetti'yi hep bir arada anımsayınca engelin orada olması bana mümkün geldi. Phoebe kumsalda yürürken Alan artık kendi kendine harikulade bir gözyaşı düştü kapıdaki tutku çiçeğinden diye mırıldanmadığına ve Phoebe yüreğim diri bir sürgünde, şarkıcı bir kuş diye yanıtlamadığına göre Alan ne yapabilirdi? Gün denli dürüst, güneş denli mantıklı olmak gerekirse yapabileceği tek şey var. Alan'a hakkını vermek gerekirse o da bıkmadan usanmadan tekrar tekrar bunu yapıyor dedim sayfaları ard arda çevirirken ve diye ekledim bu itirafın korkunçluğunun bilincinde olarak bu işi yavanlaştırıyor.
Shakespeare'in yakışık almazlığı okuyucunun kafasında binlerce başka şeyi ortaya çıkartıyor ve yavan olmaktan çok uzak. Ama Shakespeare bunu zevk için yapıyor. Mr. A ise dadıların deyimiyle mahsustan yapıyor. Karşı çıkmak adına yapıyor. Kendi üstünlüğünü doğrulayarak karşı cinsin eşitliğine baş kaldırıyor. Bu nedenle o Shakespeare'in de Miss Coleridge ve Miss Davis'i tanımış olsaydı olacağı gibi engellenmiş, tutuk ve sınırlı. Kuşkusuz kadın hareketi 19. yüzyılda değil 16. yüzyılda başlamış olsaydı Elizabeth çağı yazını olduğundan çok başka olurdu. Öyleyse aklın iki yakası kuramında ısrar edilmesi halinde sonuç erkekliğin tutuklaşmasıdır. Başka bir deyişle erkekler artık akıllarının yalnızca eril yanıyla yazıyorlar. Bir kadının onları okuması yanlıştır. Çünkü ister istemez orada bulamayacağı bir şey arayacaklardır. Eksikliği en çok hissedilen şey ikna etme gücü diye düşündüm ve eleştirmen Mr. B'yi ele alıp şiir sanatı ile ilgili sözlerini özenle ve görebilirlikle okudum. Sözleri isabetli ve şaşmazdı. Öğreticiydi. Sorun duygularının artık bir şeyler dile getirememesindeydi. Aklı değişik bölmelere ayrılmış gibiydi. Birinden öbürüne hiç ses geçmiyordu. Bunun sonucunda kişi Mr. B'nin bir cümlesi üzerinde kafa yormak istese sözcükler ölü gibi yere düşüyorlar. Ama kişi Coleridge'in bir cümlesi üzerine kafa yormaya kalkınca cümle patlayıp birçok başka düşünceyi doğuruyor ve bunun ölümsüz yaşamın gizine sahip tek yazı türü olduğu rahatlıkla söylenebilir. Ama nedeni ne olursa olsun bu sözünü ettiğim gerçek karşısında kişi yerinmelidir. Çünkü bunun anlamı bu noktada Mr. Galsworthy ve Mr. Kipling'in dizi dizi kitaplarına gelmiştim. Yaşayan en büyük yazarlarımızın en iyi yapıtlarından pek çoğunun sağır kulaklara sesleniyor olmasıdır. Ne yaparsa yapsın bir kadın eleştirmenlerin orada bulunduğu konusunda kendisini inandırmaya çalıştıkları sonsuz yaşam çeşmesini görüp bulamaz. Bunun nedeni yalnızca erkeklere özgü erdemlerin kutlanması, erkeklere özgü değer ölçütlerinin zorla kabul ettirilmesi ve erkeklerin dünyasının anlatılması değildir. Bu kitapların her yanına yayılmış olan duyguların bir kadın açısından anlaşılmaz olmasıdır. Şimdi geliyor ki işte kazan kaynıyor, biraz sonra tepesine düşecek diye konuşmaya başlıyor kişi, son yaklaşmadan çok önce. O resim yaşlı Jolyon'un tepesine düşecek. Geçirdiği şoktan ölecek. Yaşlı memur onun ardından birkaç söz söyleyecek ve Tames'te tüm kuğular aynı anda şarkıya başlayacak. Ama kişi bunlar olmadan önce oradan hızla uzaklaşıp çalıların arasına saklanacak. Çünkü bir erkek açısından öylesine derin, öylesine ince, öylesine simgesel olan duygulanımlar bir kadını şaşkınlığa uğratıyor. İşte Mr. Kipling'in sırtlarını dönen subayları, tohum eken ekincileri, işleriyle baş başa erkekleri ve bayrağı, kişi katışıksız bir eril şölene kulak misafirliği etmişçesine bu büyük harflerin tümü karşısında kızarır. Gerçek şudur ki ne Mr. Galsworthy'nin ne de Mr. Kipling'in İçinde en büyük bir kadınlık kıvılcımı vardır. Bu yüzden özelliklerinin tümü bir kadına genelleme yapmak gerekirse kaba ve olgunluktan yoksun görünür. İkna etme güçleri yoktur çünkü. Ve bir kitap ikna etme gücünden yoksunsa aklın yüzeyine ne denli güçlü çarparsa çarpsın içlere sızamaz. Kişinin kitapları eline alıp hiç bakmadan geri koyduğu o sabırsız hava içinde kafamda profesörlerin mektuplarında, örneğin Sir Walter Raleigh'in mektuplarında önceden haber verilen ve İtalyan yöneticilerin şimdiden oluşturdukları katışıksız ve zorba bir erkeksilik çağının gelişini canlandırdım. Çünkü kişi Roma'daki katışıksız erkeksilik duygusundan etkilenmezlik edemez. Bunun devlet üzerindeki etkisi neyse ne. Kişi bunun şiir sanatı üzerindeki etkisini sorgulamadan geçemez. Zaten gazetelere bakılacak olursa İtalya kurmaca yazın konusunda belli bir kayıp içindedir. Akademi üyeleri konusu İtalyan romanının geliştirilmesi olan bir toplantı düzenlemişlerdir. Tanınmış ailelerden gelen kimselerle endüstri kurumları ve faşist kuruluşlardaki önemli kimseler geçen gün bir araya gelip bu konuyu tartıştılar ve Duke'ye faşist dönemin kısa sürede kendine yakışır bir ozan çıkaracağı umudunu bildiren bir telgraf gönderdiler. Hepimiz bu dindarca umuda katılabiliriz ama şairin bir kuluçka makinesinden çıkabileceği kuşkuludur. Şiirin bir annesi bir de babası olmalıdır. Kişi faşist şiirin bir ilçe müzesindeki cam kavanozda görülebilen ürkünç bir kürtaj artığı olmasından endişelenebilir. Bu gibi canavarların fazla yaşamayacağı söylenir. Kişi böyle bir hilkat garibesinin tarlalarda ot biçtiğini hiçbir zaman görmemiştir. Bir bedende iki baş yaşam süresini uzatmaz. Gerçekte kişi birini suçlu tutmak isterse bunların tümünden bir cinsi olduğu kadar öbürünü de suçlu tutabilir.